Çin ve Sovyet emperyalizmine karşı Doğu Türkistan Türklerinin özgürlük ve bağımsızlık meşalesi Doğu Türkistan Milli Ordusu kuruluşunun 78. yıl dönümünde anılıyor. 8 Nisan 1945'te kurulan Doğu Türkistan Milli Ordusu'nun merkezi Gulca şehri olmuştu. O dönemde yeni kurulmasına rağmen Doğu Türkistan Milli Ordusu çok kısa bir sürede Doğu Türkistan'ın kuzeyindeki 3 ili Çin istilasından kurtardı. Ordu aynı zamanda Çin rejiminin Doğu Türkistan'daki politik merkezi Urumçi'nin en sağlam savunma hatlarını imha edip Urumçi'ye doğru ilerledi. 20 Ocak 1950 tarihinde ise Doğu Türkistan Milli Ordusu işgalci Çin Komünistleri tarafından Çin ordusunun 5. kolordusu olarak yeniden düzenlendi. 1955 yılına gelinince tamamen ortadan kaldırıldı. Doğu Türkistan işgalci Çin'e bağımlı hale geldi. Amerikan Barış Enstitüsü'nün internet sitesinde 6 Nisan'da yayınlanan bir yazıda Çin'in Doğu Türkistan'da işlenen suçlardan gurbetçi Uygurların yaşadığı ülkelerin yerel mahkemelerinde hesap vermesi için verilen çabalara destek istendi. Makale pek çok engele rağmen Pekin'in Uygur bölgesindeki suistimallerinden sorumlu tutulması konusunda ilerleme kaydedildiğini ve baskının devam etmesi gerektiğini gösteriyor. Amerikan Barış Enstitüsü'nde kıdemli bir araştırmacı olan Lauren Bailey ile Afganistan ve Orta Asya konusunda kıdemli bir uzman olan Matthew Parks tarafından ortaklaşa kaleme alınan makale, Çin'i sorumlu tutma konusunda daha fazla ilerleme kaydedilmesinin sürekli uluslararası destek ve işbirliği gerektireceğini söylüyor. Çin ordusu Tayvan'ın çevresinde kara, hava ve deniz kuvvetlerinin katıldığı müşterek askeri tatbikata başladı. Tayvan Savunma Bakanlığı dün gece yarısından bugün akşam saatlerine kadar Çin'e ait 71 hava aracı ve 9 savaş gemisinin ada çevresinde görüldüğünü duyurdu. Çin, Tayvan Boğazı'nda yaptığı 3 günlük askeri tatbikatların ikinci gününde Tayvan ve çevresindeki sularda önemli hedeflere karşı nokta saldırı simülasyonu gerçekleştirdi. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Avrupa'nın Tayvan krizinin hızlanmasında bir çıkarı olmadığını ve hem Washington hem de Pekin'den bağımsız bir strateji izlemesi gerektiğini söyledi. Macron, Tayvan gündemine ilişkin Fransız gazetesi Les Echos ve Politico'ya yaptığı açıklamalarda Avrupa'nın çatışmayı hızlandırmaması, Çin'le ABD arasında üçüncü bir kutup olarak konumunu oluşturmaya zaman ayırması gerektiğini söyledi. Diğer yandan Çin'in gemi yapım şirketinin Fransa'dan 3.2 milyar dolarlık rekor sipariş aldığı bildirildi. Pekin yönetiminin Çinli şirketlerin Airbus'tan 160 yolcu uçağı satın almasına onay verdiği açıklandı. Avrupalı uçak üreticisi Airbus, Çin'in Tianjin şehrindeki fabrikasına yeni bir montaj hattı ekleyerek üretim kapasitesini iki katına çıkaracak. Airbus'un adımı ABD'li rakibi Boeing'in Washington'ın Pekin'le ilişkilerindeki artan gerilimlerden etkilendiği bir dönemde şirkete Çin pazarında rekabet avantajı sağlayacak.
Fanatik Yahudi yerleşimciler İsrail güçlerinin korumasında işgal altındaki Doğu Kudüs'te bulunan Mescid-i Aksa'nın avlusuna baskın düzenledi.